Efendim, yukarıdakiler bastırıyor. Gürcistan'daki ayaklanmalar için teşekkür ediyorlar. Acaristan'ın Rusya ile sıkı fıkı olmasından çok rahatsızlar.
Biliyorum. Osetya ve Abhazya da Ruslara yakınlaşmıştı. Bunlar da onlara katılmak istiyor. Bu Putin'e biz deli diyoruz ama onlar büyük adam, dahi insan dedikleri Deli Petro'ya benzetiyorlar. Rusya'yı yine eski günlerine döndürecek.
Soğuk Savaş'ın bitiminin ardından savaş Balkanlar'da başladı, Orta Doğu'ya sıçradı. Yakında Kafkaslar daha da kana bulanacak. Bu Rusya, Kafkas petrollerini kimseye yedirmez.
Para sihirbazı Soros'u iyi takip etmek lazım. Adam dün Balkanlar'da habire şirket alıyordu. Bugün Kafkaslar'da şirket almaya başladı. Biliyorsun, Gürcistan'da harcadığımız paranın büyük bir kısmını Soros'tan almıştık.
George Soros, Macar Yahudisi. Ester'le çok yakınlar.
Bu tombalacı bütün dengelerimi alt üst etti.
Ama tombalacı gerek Azerbaycan gerekse Gürcistan'daki gelişmelerde çok aktifti. Bize çok artı puan kazandırdı.
Kazandırdığı bütün puanları burada sokaklara saçtı. Bizi ayaklar altına aldı.
Dışarıdaki dengeleri göz ardı edemeyiz Mehmet Bey. Yine de karar sizin.
Sağ ol Samuel.